Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fırat Üstün. Oğuz abiyle baş başa ilk videomuz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açınız. O zaman hazırsanız şimdi videoya geçelim.
Selamun aleyküm. Arkadaşlar herkese merhaba. Oğuz abiyle biz hazırız. Diğer arkadaşlar gelecekler. Onlar gelene kadar biz biraz ısınalım. Isınalım mı abi, başlayalım mı?
Olur at bir oyun oynayalım.
Five minutes later.
Aleykümselam kanki. Kanki biz çekilişi ne zaman yapacağımızı hiç söylemedik ya. Söylemiyoruz. Vallahi hatırlamadım kanka, ne isteği atmıştım ya.
Gel buraya al ya.
Abi orayı alamadık, arkaya da adam indi. Öldük silah. Ya anasını sattım oyunu. Koysana silahı şuraya.
Ya burada silah var gel.
Yok abi ben öldüm zaten. Lan nereye indim ben?
Oğlum ne yapıyorsun lan abi?
Nereden geldi? Sen benim mi?
Yine mi? Yine mi öldün lan?
Abi ölmedim de öleceğim galiba.
Neredesin?
Blue'mun tepesindeyim.
Tamam gel aşağı, niye oraya indin? Gel bulmayın.
Abi çite bakarken buraya düştüm ya. O değil, herifler de benimle birlikte düştü. Oğlum düşsene artık ya.
Saksı vuruldu ya. Nişan tertibatı bozuk. Çok sakıncalı.
Lan nereye gitti bu? Ne? Seni var ya. Sen nereye gittin buraya? Vallahi doğrudur İbrahim'cim ya.
Buraya adam indi.
Marked a location.
Adam mı var orada?
Oğlum ben burada dört kişi takımı bitirdim.
Ne diyorsun ya?
Sabahtan beri çağırıyor. Gelin diye. Hiç gelen giden yok.
Tamam kankam, sesi arttırırız.
Fırlatsana. Fırat.
Tamam abi. Şimdi nasıl arkadaşlar sesim? Arttı mı biraz?
Five minutes later.
Adam geliyor. Lan bunu altı x'ten bırakmışız.
Nerede adam?
Ee, ben altı x'te de yok, üçteymiş lan.
Ben niye buraya geldim? Hadi gidelim.
Gidelim abi. Modun olduğu yere oynayalım.
Tamam.
Dur ya. altı x'te nasıl sprey atıyorum ona da bakalım. Bakmayalım mı? Bir de ona bakalım. Belki altı x'te de güzel atıyorumdur. Bilmiyorum ki. Yaptıydım herhalde. Yok be abi, espri yapıyorum. Benim her türlü spreylerim iyidir. altı, üç, beş fark etmez. Benim şu an sadece internetten dolayı yakın temasta dönüşüm sıkıntı. Dönüşlerde sıkıntı yaşıyorum. Hayırlı olsun İbrahim.
Drop var önümüzde.
Güle güle kullan.
Hiç de ses yok. otuz iki kişi var. Görmüyorum kimseyi.
Geldim geldim ben de geldim.
Biraz daha sağlı gidelim mi abi? Direkt girme de. Tepeye pustularsa oradan çıkması zor oluyor.
Adam gördüm.
Nerede?
Watch out!
Binada.
Tamam, ben biraz daha sağa geçiyorum. Hmm, altıyı çek çek üçe çek. Çek çek üçe çek.
Adam buradan çıktı oğlum.
Watch out!
Arkanda adam var, arkanda adam var. Hop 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 dikkat et.
Marked a location.
Ben onu vurdum ki. Lan nerede var başka?
Lan Allah'ımın arabı ya. Oğlum ne istiyorsun? He? Ne istiyorsunuz ne?
Watch out!
Burada da olacak ha.
Orada zaten abi adam. Orayı işaretledim mi? Kayada.
Tamam tamam.
Watch out!
Bir tane bir tane o işaretledin kayada.
Nerede lan ya?
Bir tane vurdum.
Üç numara yanında ha. Bu kayada.
Watch out!
Buraya da dikkat et.
Help! Watch out!
Yok ya, vuramadım. Bir kişi daha var.
Marked a location.
Sen arkana bak.
Tamam, arkama bakıyorum.
Tepeye de biri çıktı.
Watch out!
Üç numara geri doğru gel.
Abi üç numaraya sakın gideyim deme. Gelebiliyorsa kendi gelsin.
Marked a location. Marked a location.
Gördüm gördüm onu gel. Sen geri doğru gel. Onun kafasını bir karıştırayım. Buraya bir bak atayım. Kaldırabiliyor musun sen bizim adamı?
Abi ben oraya mümkün değil giremem. Tepem geldi.
Tep.
Mümkün değil oraya girmem. Sisim de yok. İmkansıza yakın yani.
Nerede o tepedeki adam?
Bu da.
Marked a location.
Muhtemelen o vurduğum arabanın arkadaşı da.
Gördüm lan seni.
Alana doğru gidebiliyoruz mu?
Gel gel. Adamı kaldıraydık ya bizim adamı.
Abi oraya giremeyiz ki.
Dur niye öyle yaptıyız ki?
Keşke kaldırabilsek. Giremeyiz abi. Girersek oyun vuruluruz yani.
Dur dur ben kaldır. Dur kaldıracağım ben.
Sen bilirsin abi.
Burada doğru bekle. Vurabiliyorsa vursun ya.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Kusura bakma üç numara. Patos geziyor.
Tepedeki adam herhalde o. Ya bu da alanı gitti gitti oraya.
Yo kaçtı.
Gitti gitti alanı oraya verdi ya. Geri zekalı oyun ya.
Neyse üç numara. Bak buralarda loot vardı. Git loot'una da gel.
Watch out!
Arkadan geldi böyle. Neyse dokuz kişi.
Niye görmüyorum ben bu adamları? Demin uçuyorlardı. Şurada yok. İleride de yok. Gel Power'a içine gidelim.
Bir dakika abi dur bir. Şurada adam vardı da nereye gitti ona bakalım. Ateş ediyorlardı ya.
Ha onlar gitti gitti ya. Önümüzde gel.
Arkandayım.
Kaldırmaya doğru var. Ay burada bir yerlerde.
Evet.
Watch out!
Sana mı attı?
Yok. Yok yakınız ama.
Şu yamaçta abi çıkıyor bak buradan.
Marked a location.
Sıkma sıkma gel. Sıkma gel. Onlar başkasıyla çatışıyor gel.
Böyle sıkmıyorum yok. Şimdi ben onlara.
Tepede adam var abi şu evin orada, ona çatışıyor onlar.
Marked a location.
Buradalar. Gördüm.
üç kişi kaldı.
Ses verme.
Onlar kaldı sadece.
Ses verme.
Ha, birini bayayım mı? Bayabilirim.
Vay.
Help! Marked a location.
Bayamıyormuşum. Çok kötü sprey attım.
Ne yaptın dayı?
Çok kötü sprey attım abi.
Yanıma gel yanıma. Arkanda adam var.
Yanına gelemem daha. Oğlum ben niye vuramıyorum bunları? Az biraz hassasiyetimi kısmam lazım. Yoksa başımıza bela alacağız.
Watch out!
Kayata şey atsana.
Orayı baydım, bir tane daha mı var orada?
Ayarla. Bitti. Ay.
Çorba parası çıktı, çorba parası.
We are number one.